ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل.
Iğdır'dan, Ağrı, Van, Hakkari, Hakkari'den çıktım. Yüksekova, Şemdinli, oralara kadar gittim.
Böyle anlamlı bir camiye ve böyle ulvi bir vazifeye atanmış olmak, tarifi mümkün olmayan bir mutluluk veriyor. Dolu dolu bir heyecan yaşatıyor. Tabi yüz elli yıldır beklenen böyle bir caminin atanmış olan ilk İmam Hatibi olmak da bizim için ayrıca gurur verici. Daha evvel vazifesinde bulunduğum camilerin gönlümdeki yeri her birisi ayrı. Fakat Taksim Camii hayallerimin camisi. Çünkü bir külliye şeklinde yapılmış bir cami. Yani bünyesinde bulunan çok amaçlı salonuyla, sergi alanıyla, kütüphanesiyle, kitap kafesiyle, aşeviyle toplumumuzun her kesimine hitap edebilecek hizmet alanları var. Bizim de buralarda hizmet sunabilme imkanlarımız var. Onun için bu camiye atanmış olmak beni derinden heyecanlandırdı, mutlu etti ve milletimizin duasıyla inşallah güzel hizmetler sunmayı arzu ediyoruz. Vatandaşımızın çok yoğun ilgisi var. Hem vakit namazlarında hem de cuma namazlarında ciddi bir yoğunluk yaşıyoruz. Ve hem yurt dışından hem de yurt içinden birçok vatandaşımız camiyi ziyarete geliyor. Öyle ziyaretçilerimiz var ki mesela Almanya'dan geliyorum, sadece İstanbul'a Ayasofya Camii'ni ve Taksim Camii'ni ziyaret etmek için geldim diyen ziyaretçilerimiz var. Yaklaşık on iki on üç yıldır motosiklet kullanıyorum. Ee, ilk motosikletimi babamın teşvikiyle aldım. O da gençliğinde motosiklet kullanırmış. Tabii küçük bir motosiklet, ihtiyaçlarımı, şehir içindeki ulaşımı sağlamak için almıştım. Daha sonra e, bu bir tutkuya dönüştü ve gittikçe e, daha büyük motosikletler, enduro sınıfı, biraz daha araziye yakın motosikletler kullanmaya devam ettim. Ve e, motosiklet sürü, ileri sürüş teknikleri noktasında da e, bir akademiye girip ileri sürüş eğitimleri alıp tamamladım ve devam ediyorum.
Tabii camideki görevime motosikletimle birlikte geldiğimde e, öncelikle tanımıyorlar. İhtimal vermiyorlar. Daha sonra kaskı çıkarttığımda aa caminin imamıymış, hocaymış diye gördüklerinde çok şaşırıyorlar. Daha sonra sohbet ediyoruz. Özellikle gençlerin çok ilgisini çekiyor ve e, motosiklet seyahatlerimiz ve motosiklet kullanıyor olmamız da gençleri ayrıca camiye teşvik ediyor. Bu vesileyle de birçok gencimizle e, birçok aktiviteler, birçok faaliyetler hem camimiz bünyesinde hem camimizin dışında gerçekleştiriyoruz.
أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماء.
Motosikletimizin tekerini daima hayra döndürmemiz gerekiyor. Bu minvalde de bir proje başlattım. Her yıl on beş Temmuz'un seneye devriyesinde bir hafta süreyle motosikletle bir Türkiye turu düzenliyorum. Bunu şahsi olarak yapıyorum ve tur boyunca yol üzerinde motosikleti kullanırken ezbere bir Kur'an-ı Kerim hatmi şerifi okuyorum şehitlerimizin ruhlarına. Ve Allah razı olsun Sayın İstanbul Valimiz ve İstanbul Müftülüğümüzün destekleriyle bu projeyi her sene gerçekleştiriyoruz. Gittiğimiz yerlerde rota üzerinde denk gelen bütün şehitlerimizin kabirlerini ve Evliyaullah'ın kabirlerini ziyaret ediyoruz. Bu ziyaretlerde insanlarımızla e, tabii ki oturup sohbet ediyoruz. Onlar da şaşırıyorlar. Motosikletli bir hoca gelir mi? E, hatta inanmadıkları için bazen personel kimlik kartımı gösteriyorum. Ondan sonra aa gerçekten motosikletli bir hocamız varmış diyorlar. Ve ondan sonra e, gerçekten çok e, hoş sohbetlerimiz oluyor. Çok güzel karşılıyorlar. Çok seviniyorlar ve e, dediğim gibi gençlerin ilgisini çok çekiyor.